Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, haftaya Ay Terazi burcuna başlıyoruz ve sizin için çok güzel bir hafta olacağının habercisidir bu. Hava elementinde gerçekleşen terazi hareketliliği sizin hava elementi olan kovalar açısından 9. evden güzel bir açı alacaksınız. Bu şunu göstermektedir. Hukuksal davası olan kovalar açısından güzel haberler alabilirsiniz. Veya noterle veya imza, sözleşme ile ilgili belki bir yere bir CV verdiniz, haber bekliyorsunuz. Belki bir sınava girdiniz, haber bekliyorsunuz, sonuç bekliyorsunuz. Belki bir yola çıkacaksınız ama haber bekliyorsunuz. Belki bir işbirliği yapacaksınız ama haber bekliyorsunuz. Bu ve buna benzer konularla ilgili pozitif gelişmeler söz konusu olabilir. Ve yine burası haftanın ilk günü, pazartesi günü Ay burcu, Terazi burcundaki Ay ile Şiron'un sert açıya girmesi yaşanılacak. Bu şunu göstermektedir. Bir takım inançlarınızda sizi yoran, sizi üzen bir takım konular vardı. Bu her neyse bunu siz biliyorsunuz. O konular gündeme gelecek ve bu alanda kendinizi iyileştireceksiniz. İyileştirmeyi gösteren alan 3. ev olduğu için bu bir kardeş, kardeş gibi gördüğünüz arkadaşınız, kuzeniniz veya bir komşunuz. Bununla ilgili bir takım konular, kişiler gündeme gelecek. Oralarla ilgili bir küslükler, bir huzursuzluklar varsa bunlar önce masaya yatırılacak. Sonra buralar iyileşmesi sağlanacak güzel dostlarım. Yine bu süreçte ne zamandır almak istediğiniz eğitimle ilgili konularınız vardı. Kendinizi bir yetersiz hissettiğiniz durumlar vardı. İşte iletişimle ilgili sorunlar yaşanıyordu veya beklediğiniz bir haber gelmiyordu. Beklediğiniz bir mesaj vardı. Bunlarla ilgili gelişmeler söz konusu olabilir. Ama böyle bir hem sert açısı hem Şiron'dan bir sert açı olduğu için sanki böyle sizin üzüldüğünüz bir konuyla ilgili bir alanda bu. Ora gündeme gelecek ve siz orayı çok güzel iyileştireceksiniz.